Banka icra borç sarmalına takılanlar artık yalnız olmayacaklar. Şeffaflık istiyoruz. Reklamda sadece düşük faiz değil, gecikme, temerrüt riskinin de anlaşılır anlatılmasını savunuyoruz. Bu da piyasada güveni artırır. Ödeme niyeti olan sistemde tutuluyor. İcra son çare olsun dediğimizde borçluyu sistemin dışına itmek yerine yeniden ödeme kapasitesine kavuşturmayı hedefliyoruz. Banka açısından da daha fazla tahsilat demektir. Standart istiyoruz. Bazı bankalar uzun vade verirken bazıları vermiyor. Eşit imkanlar hem tüketiciyi korur hem de sektörde adil rekabet sağlar. Kayıt dışılığı azaltmak gerekiyor. Tüketici korunursa bankacılık cazip olur, gelir daha çok kayıt altına girer. Bu ekonomi yönetimi açısından da mantıklı bir argümandır. Dini etik tartışmayı adalet de çekiyor. Makul faiz artı adil risk paylaşımı çizgisi kutuplaştırmadan konuşmayı mümkün kılıyor. Gerçek mağduriyet, hastalık, işsizlik için koruma, kasıtlı ihmalkar gecikme için daha caydırıcı bir çerçeve. Yani herkese bedava af değil, duruma göre kural. bir. Zor durum kriteri. Başvuruda beyan artı belge. Başvuruda işsizim, hastayım seçeneği zorunlu olsun. E-Devlet üzerinden belge ile doğrulansın. İşsizlik S G K e, hizmet dökümü artı işsizlik ödeneği kaydı, işten ayrılış kodu, hastalık, sağlık raporu, uzun süreli tedavi, engellilik raporu, yanlış beyana yaptırım, bu koruma iptal artı standart faiz ceza devreye girsin. Koruma mekanizması nefes alma artı uzun vade, gerçek zor durum için ödemesiz dönem, örneğin üç altı ay artı sonra yetmiş iki aya kadar yapılandırma. Ama birikmiş ek yük, faiz, masraf için tavan olsun. Öneriyi formüle edersek, zor durum grubunda birikmiş ek yük ana paranın yüzde onunu geçmesin. İşi varken ödemeyen, geliri varken ödeme iradesi zayıf için tavan yüzde yirmi olsun. Bu ikili tavan mantığı moral hazartı nasıl olsa af geliri azaltır. Çok önemli bir ayrımda faiz yerine ek yük tavanı, gecikmeden doğan toplam ek yük faiz artı masraf artı ceza ana paraya oranla yüzde on aşmasın. Bu hem teknik hem adil.
Bir de şu var, yapılandırma hakkı verilirken herkes aynı değil. Bazı insanlar tesadüfen o dönemde işsiz kalıyor, hasta oluyor. Bu insanlar korunmalı. Başvuruda işsizim, hastayım diye beyan edebilmeli ve belgeyle doğrulanmalı. Bu gruba nefes alma hakkı tanınmalı. Gerekirse yetmiş iki aya kadar vade, hatta kısa bir ödemesiz dönem, uzun bir ödemesiz dönem demeliydim. Neyse. Ama gecikmeden doğan toplam ek yükün bir tavanı olmalı. Gerçek zor durumda ana paranın yüzde onu geçmesin. Eğer kişi geliri varken ödememişse bu tavan yüzde yirmi olabilir. Yani sistem hem merhametli hem disiplinli olur. İstersek şunu üç kademeli model yapıp da ikna edici hale getirebiliriz. Kademe bir, zor durum, işsizlik, hastalık, sıfır ile altı ay, yetmiş iki ay, e, ek yük tavanı yüzde on. Eğer kademe iki, gelir var ama zorlama, e, yok. Yani keyfilik varsa gelir düşüşü gibi. otuz altı altmış ay artı tavan yüzde on beş olabilir. Kademe üç, gelir var ama ödememe iradesi var. Kişi bilerek ödemiyorsa on iki ile otuz altı ay artı tavan yüzde yirmi gibi bir model olabilir. Bu model herkes aynı torbaya hissini de kırar. Bir şey daha söylemek istiyorum. Banka borcu yüzünden icralık olanlar artık utanmasın, kaçmasın, saklanmasın. Çünkü o insanlar bir şey denedi, kazandı, istedi, iş kurmak istedi, risk aldı. Evet, bazıları tüketti, belki geziye gitti, belki ev aldı, belki telefon, bilgisayar aldı ama bugün eğitimde, teknolojide bir ihtiyaç. Harcanan para boşluğa gitmedi, ekonomiye döndü, istihdama döndü, vergiye döndü. Bu ülkenin büyümesinde kredi çekenlerin, kart kullananların payı çok büyük ama sistem çalışırken en ağır darbeyi de onlar yiyor. Bir gün limit düşer, avans düşer, taksit kısılır, sonra gecikme büyür, icra gelir, mallar ucuza gider. Üstüne haciz, telefon tacizi, psikolojik baskı. Ben şunu söylüyorum, bu ekonomiyi ayakta tutanlara zulmetmek yerine onları koruyan adil bir sistem kurulmalı.